Her şeye yansıdı.
Rezillik.
Yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı.
yüz liraya kadar çıksın.
Söylenecek bir şey var mı?
Alım gücünde şu anda iki bin ellileri yaşıyor.
Çok pahalılık çıkacak.
Ortalığın durumu kötü.
Düşüne düşüne zaten beynimde bir şey kalmadı.
Herkes elli liralık doldurur depoya. Bu işten kurtulur.
Ne zapt ediyorlar ki onu zapt etsinler. Her şey kırk beşi geçiyor.
Çok pahalı.
Bu mazotu düşürecek bu devlet.
Gün geçtikçe artan motorin bugünlerde kırk beş lirayı da geçti. Bu durum çarşıya pazara nasıl yansıyor? Vatandaşlar bu durumu nasıl değerlendirdi?
Keşkelerim yetmiş lira olsa da millet araziyi ekemezse. Ben de ekiyorum. beş bin iki yüz, beş bin üç yüz liraya sattım ben bu arpayı. Arpa şimdi sekiz lira, üç lira zam koymanın anlamı var mı? Bir torba gübre bin lira, bin yüz lira olur mu? Ekmek olursa köyden gelirse yenir. Köyden ekmek gelmezse bu ekmek yenmez. Ekmek sekiz lira olamaz. Bir kuru simit sekiz lira olamaz. Biz ekini beş buçuk altıdan satak, altı buçuktan satak. Ekin şimdi şu durumda millette ekin kalmadı. sekiz milyon. Bir simit de sekiz milyon. Bir poğaça da sekiz milyon. Kaç gram bunun gramını bir hesapla bakalım. Utanırım ben, utanırım.
Çarşıya pazara fazlasıyla yansır. Çünkü her şey yani mazotla geliş gidiş yapıyor. Yani araçlarla geliş gidiş yaptığı için fazlasıyla onlara da zam gelir tabii. Ve ben de bir servis şoförüyüm. Yani beni de etkiliyor bu durum. Kazancımı etkiliyor. Zaten kazancımın çoğunu yakıta veriyorum. Allah sonumuzu hayretsin yani.
Haliyle tabii ki ekonomik şeyleri var, etkisi var o yüzden.
Belli değil mi yani? Her şeye yansıdı. Herkes biliyor bunu.
Artık A K P bizi bitirdi zaten. Oyun bundan sonra C H P'ye. Vallahi bittik ya, tükendik. Ben telefon hani vardı dört bin liraya verdim. Yazık günah bize ya. Geçtiğimiz bitti şu an bak. Herkes şu an perişan. Şunlara baksana şey bir kardeşim. Görüyor musun? Rezillik. Ne yapmış? Buraya bir yol yapmış. Yapsana olur. Hayatımız bitmiş bizim. Kolay gelsin.
Ne motoru ne de yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı bizim. Motorunu bırak, bizim markete gitmeyecek bir şeyimiz kalmadı. Üç sefer bize zam verildi. Üçü de on bin lira, on bin lira. Başka bir şey yok. Diyecek bir şey yok. Yapacağımız bir şey varsa bu kez bu seçimi vermeyeceğiz.
Az bile yapmışlar ya. Ya kırk beş değil, yetmiş beş yapılması lazım. Yani bizim e, milletimize bu layık. Devam edelim. yüz liraya kadar çıksın.
Söylenecek bir şey var mı? Her gün. Her gün. Yazıklar olsun ya. Utanmaları da yok. Hakkımı helal etmiyorum hiçbirine. İyi günler.
Şurada şeyler okuduk. Olmuş bir dürüm iki yüz lira. E tabii ki ister istemez her şeyimiz mazot olduğu için mazot tabii ki yansıtacak piyasaya. iki bin ellileri yaşıyor biz alım gücünde şu anda iki bin ellileri yaşıyor.
Güzel, çok iyi piyasa. Neyi var piyasa?
E, durumumuz ortada diyorum ya.
Çok güzel, çok güzel. Bak herkes gülüyor, geziyor vallahi. Gayet iyi. Tayyip Baba'yı Allah başımızdan eksik etmez.
Yola devam diyor.
Bayağı çok yansıdı tabii ki. Her şey yansır.
Ne gibi mesela?
Mesela sebzeden tut da marketten çık, hepsi petrole dayanıklı. İyi mi? İyi değil ama ne yapacağım?
Nasıl yansıdı? kırk beşi geçince ben de yürümeye gibi yürüyerek gidiyorum gayrı. Kapının önüne park ettim arabayı. O yüzden yürüyorum. Yapacak bir şey yok. Düşüne düşüne zaten beynimde bir şey kalmadı. Hiçbir şey düşünmüyorum şu an. Allah ortalıklarımıza iyilikler versin.
Herkes elli liralık doldurur depoya, bu işten kurtulur. Valla işçilerin, emekçilerin, yoksulların, memurların durumu zor. Zenginlere güllük gülistanlık hayat. Sonuçta fakirler, fukaralar, işçiler, emekçiler, memurlar yan yana gelip bu işe karşı çıkacak. Yoksa sürünmeye devam ederler. Herkese sabır diliyorum ve mücadele dolu bir ömür diliyorum.
Çarşıya pazara zaten yanaşamıyor ki gülüm. Biz zaten emekliyiz. Baksana çay bile içmeyelim diye geziyor. E neyi zapt ediyorlar ki onu zapt etsinler?
Hiç beklemesin.
He, hele de bizim...
Sandığa bile gitmeyeceğim, sandığa.
He, doğru söylüyor arkadaşım da.
Kesinlikle.
Her şey kırk beşi geçiyor, bir tek o değil ki. Öbürü de geliyor arkasından kırk beşe doğru. Ücretler tabii ki artmasa çok iyi fakat ama işte öbüründe maaşına zam geliyor. Çiftçinin nohudu, ekini, yulafı hep bunlar geride kalıyor. Ezilen köylü oluyor. Başka kimse değil yani. Boş geçin. Bir tek ezilen köylü, başka kimse değil kardeşim.
Çok pahalı. Çok pahalı. Yani biz üç tane çocuğu zor büyütüyoruz yani. Her bir zorluklar oluyor. Okutamıyoruz. Şey yok, para yok. Eşin eline bakıyoruz öyle.
Çarşıya pazara çok güzel, pahalı. Hem de çok pahalı. Arabası olan kullanmıyor.
Kendi kontörümü yükleyemiyorum ya. Gerçekten hayat çok pahalı. Şu anda iş de yok. Şimdi bir şey söylediğin zaman söyleyemiyorum. Değil mi? Bir baktım öbür tarafa gitti. Oldu, kolay gelsin.
Çiftçiyim aynı zamanda. Beni de etkiledi. Şimdi gittim. E, gübreler kafadan yirmi beş lira, otuz lira e, artmış yani. Şimdi işi çok zor. Yani bu böyle giderse artık ekemeyeceğiz. kırk lira mercimek şimdi çıkmış altmış liraya. Tohumu bu. Hükümetten çıktı bu işte. Kimler yapıyor, kimler yaptırıyor onu da bilemiyoruz yani.
Her şeyi etkiler. Etkileyemeyeceği bir alanda bana söyler misiniz? Yakıt fazlalaşırsa bütün her şey iyi bir şey değil yani.
Ben bu Türkiye'yi bu hala düşüreyim. kırk altı sene ben dağda gezdim. Ben utanırım, utanır. Bu şekilde düşüreyim. kırk altı sene dağda. Ya bin dokuz yüz altmış dört doğumluyum. Emekli olamadım. altı ayım var. yedi milyon sigorta. Allah tarafından evim var. Evim olmazsa geçinemeyeceğim burada. Ekemedim. otuz dönüm tarlam var. Ekemedim. Mazot parası uçtu. Ne yapacak? Bu mazotu düşürecek bu devlet. Köylü olmazsa Atatürk ne dedi? Milletin efendisi deyin. Kim dedi bunu? Atatürk dedi. Yukarıdakine havale ediyor. Allah'a havale ediyor.